Ve boğma çukurundayız arkadaşlar. Macmillan hayret nasıl oldu da böyle bir harita geldi. Ben videodayken. Devam edelim. Oo, katilimiz Huntress. Ulan şu karşıdan Huntress sandım adam ha. Bu adamda ölümcül takip olma olasılığı var mı arkadaşlar? Olabilitesi yüksek bu arada. Beni göremezsin ben. Tepeye çıkarsa çok sıkıntı bu arada. Hop, görmedi. Her zaman işe yarar bu taktik bu arada. Ama şöyle ses çıkardığımız zaman sıkıntı. Hareketsiz kalmak iyi oluyor. Çünkü böyle çalı sesi olduğu zaman arkadaşlar direkt duyuyor ya. Orada aslında şans eseri duymadı yani bizi. Bu da bizle aynı build'i yapmış gibi duruyor arkadaşlar. Aynen. Bu da bizle aynı build'i yapmış. Bakalım, bizi görmedi hala oradan. Beni deneyecek. Beni deneyecek abi. Hop. Biz de kaçtık. Biz de kaçtık oradan. Onu baktı, dişini geçiremedi ona. Hop. Abi imkanı yok bak bunu vurmasının. Yemin ediyorum sana bak böyle bir hit yok ha. Söyleyeyim ben sana. Öyle bir hit yok yani. İmkanı yok ya onu atmasının ya. Onu attıktan sonra bekleme süresi var çünkü. İmkansız yani. Nasıl çat diye vuruyor arkamdan. Direkt duvara vurması gerekiyor. Bilmiyorum yani nasıl vurabiliyor. Gördüm nereden geldiğini. Karşıda buraya doğru döndü. Nereden geldiğini görüyorum şu an. Hala bende, güzel. Ama arkamızda. Eyvah, burada yakalaması kötü oldu. Tamam, oraya vursun. Ben şöyle gideyim arkadaşlar. Deli gibi beni kovalıyor hala. Çok kötü ya. Bedava hit aldık. Devam edeceğim. W. W Gaming her zaman 4.4 katile karşı işe yarar arkadaşlar. Bu arada Franklin almış. Eşyası var. Bakalım. Tamam, oraya ki o eşyayı da hızlayabiliriz aslında. Yeşil miymiş o? Ama bitmiş gerçi. O bitmiştir o. Nerede? Eşya şurada bir yerdeydi. Ha yok. Yok yok, Franklin almamış. Ah be, düştü bir tanesi. Mahzendeydi bu arada, geçmiş olsun. O mahzen yediyse biraz zor çıkar oradan. Ve bir jeneratör bitmedi hala bir saattir. Takım şu an zor durumda. Onun canavlinin bitmesini bekliyor. Onu da aldı. Abi çok kötü düştüler ya. Berbat düştüler yani. Hemen yardıma gideceğim şimdi. Diğeri de Elodie de onları kurtarmaya çalışacak ama bilmiyorum bakalım nasıl olacak. Ah, kaldırdı onu, güzel. Onu da kurtarırlarsa o Mike vurabilir tekrar. Elodie'ye vurdu. O da kurtuldu, tamam. Bir dakika, onu kovalıyor hala. Bir dakika, yardıma gitmemiz lazım arkadaşlar. Bir flash save atarsak. Aa, ikinci faza girdi ha. Camp mi atıyor? Ha. Camp atıyorsun.
Kanka bu camperlardan gerçekten bıktık ya. Samimi söylüyorum yani. İnanılmazsın ya gerçekten. İnanılmazsın abi. Birini campliyor, birini bir şey yapıyor. Bir olaylar, bir şeyler. Buradan peki kör ettik mi onu? Aa, edemedik. Ne kadar kötü katiller ya. Bildiğin çöp yani ha. Yemin ediyorum çöp gaming. O da ikinci faza girdi. İkinci asış yani. Sayılı günü kurtarayım ben bunu. O artık buradan kaçabilir mi bilmiyorum ama. Bu arada bu kazanır arkadaşlar ha. Ben size o kadar net konuşuyorum, bu kazanır. Bu adam. Çok net kazanır yani. Tamam, gitti oradan. Burada jeneratör var mı? Burada da var ama şimdi buradaki jeneratör de biterse iki tane orada kalıyor. Bak çok kolay olacak buradaki jeneratörler. 3 jeneratör kaldı. Buradakilerin hepsini tamamlamış oluyoruz. Karşıda kalıyor abi jeneratörler. Karşıda da yaptırmaz yani ama yine de deneyeceğiz arkadaşlar. Elimizden geleni yapacağız. Ya da bitmese mi bu ya? Bunu bitirmese mi? Bir tane şu karşıda mı var? Şurada var mı bakayım? Abi bu biterse çok sıkıntı olacak. Güzel resetlediler kendilerini. Şimdi o kalsın orada. Burada da bitirelim de oraya da gel, buraya da gelmesi lazım çünkü. Baksana çok kolay bir şekilde devreye atıyor şu an. Hangisi bitti? O bitti. Aferin, onu da bitirdin şimdi. Şey oldun yani şu an. Ne yapıyor o? Kendi kendine bir şeyler yapıyor. <laughs> Orada şen kalmadı kanka. Ne yapacağız şimdi? Şunun önüne geçmem lazım ya. Şunu yakalamam lazım arkadaşlar bu arada. Psst. Abi ondan almamız lazım. Onu direkt öldürmek istiyor çünkü. Dur bakalım nasıl olacak. Nereye gitti? Şöyle kafasını karıştırsam. Aa, kafası da karışmıyor ki serserinin. Çok konsantre abi. Aa, kafası da karışmıyor serserinin. Bak dibindeki hook'u görmedi ha. Şey mi var bunda? Tuttuğunu kopar mı var galiba. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hadi be. Abi sen çok kötü bir hunter'sın ya. Gerçekten. Gerçekten berbat bir hunter'sın ama kazanıyor abi işte. Adam camp'le tünelle kazanıyor aga. Berbat aim var adamda ama. Baksana. Monitörden çıkıyor. Evimin duvarına girdi balta. İki kaldı ama bunu bize bitirmez. Birimizin çok iyi oyalaması lazım abi bunu. Mükemmel oyalaması gerekiyor. Dur bakalım, onu düşürürse ben buradan direkt oynayıp onu kör etmeye çalışacağım da kör de olmuyor.
Yani Elodie iyi gibi. Bakalım buraya dönmezse eğer çok güzel olacak abi. Biraz daha oyalarsa onu. Baksana Kek W adam abi kazanıyor ama adam ya. Gerçekten Kek W olmasına rağmen kazanıyor yani. Dur dur ona gideceğim ben ama yine aldırtmayacak ya abi. Aa. Aldırtmayacak. Şöyle yapalım. Mahzene mi götürüyor? Evet mahzene götürüyor. Bak diğer eleman şimdi bunu yapmaya devam etseydi bu da bitmişti. Diğeri de kaçtı ya. Yaralı ya. Kaçıyor aga. Yapacak bir şey yok. Çanak var onda, bilmiyorum. Ona vuracak şimdi. Çanağa vurdu galiba. Evet çanak var abi. Gerçekten helal olsun ya. Samimi söylüyorum, helal olsun. Sayılı gün kanka alman lazım iti bu arada. Çok iyi de. Çok iyi de. Ama balta dolduruyor. Güzel. Buraya kaçmamız lazım. W Gaming. Şöyle. Burada oyalamamız lazım ama şu jeneratörü de yapmamız gerekiyor bir yandan, biliyorsunuz değil mi? Bir yandan bunu da yapmamız lazım. Buraya geliyor. Çok sıkıntı ya. Çok sıkıntı. Belki kaçabiliriz ya. Bu da ilerliyor mu hafif hafif? O da ilerliyorsa biraz onu biraz onu yaparsak belki dönebilir hala maç, biliyor musun? Bak ben o jeneratörü bilerek bitirtmedim bu arada. Tamam mı? Ben onu bilerek bitirtmedim. Gitti onu bitirtti ya adam. Bilerek yani bitirdi adam onu. Vuramadı vuramadı vuramadı. Aa totem bunu yaktı bu arada. Abi! Abi şu Huntress'a kaybetmek istemiyorum ya gerçekten. Şu adama kaybetmek istemiyorum. Şu surafata. Şu adam şu jeneratörü yapsaydı var ya bak, kalkmasaydı aşağıya asarken %90'daydı, %95'teydi. Şunu var ya bir dokunsaydı sadece ya. Tek bir tane dokunsaydı abi. Gidecek bak ona da şimdi çanak atacak. İnanılmaz gerçekten. Gel gel çabuk çabuk çabuk. Ona çanak atmaya gitti gel. Sadece bir dokunacaktı ya ona. Bak sıfıra indi, gördün mü? %95'te bıraktı abi, gitti. Üzdü yani şu an bu beni. Şöyle iyileştirelim kendimizi de. Isabella iyileştirsin bakalım bizi. Çok hızlı iyileştiriyor ya. Çok iyi gerçekten. Süper, tamam. Devam edelim diğer jenleri yapmaya. Orada oraya çanak attı. Buraya da gelirse çok sıkıntı arkadaşlar. Burada palet de yok. Düşebiliriz ya bu arada. Abi bak. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Orada abi inanılmaz gerçekten ya. Düşme.
Bakalım. Güzel düşmedi. Buraya geri dönebilir bu arada. O var ya, o Adam yaktı bizi. Ah, o Adam yok mu serseri? Yemin ediyorum yaktı bizi arkadaşlar. Allah kahretmesin. Ama kazanıyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Abi bunu nasıl vurabiliyor ya şu iti bana ya bu arada arkadaşlar. Birisi açıklasın bana agalar. İnşallah Unbreakable vardır bu arada onun. Şu hiti yani vurmasının imkanı yok ya. Ortaya doğru kaçacağım arkadaşlar. İnşallah Unbreakable varsa, kaldırırsa oradan var ya mükemmel olacak. O bir kaldırsa kendini oradan bir şey yapabilse, jeneratörü bitirebilse. Aldı baltayı. Bakalım ne yapacak. Ben peki buradan onu tekrar kaldırabilir miyim buradan? Zeka küpü yemin ederim ya. Vallahi zeka küpü abi. Of, yine duvar arkası vurdu adam. İnanılmaz. Adamı tebrik ediyorum abi. Çok güzel bir şekilde çok stratejik bir camp yaparak maç kazandı. Yani gerçekten zor bir şey. Mükemmel bir şey. Şu Adam var ya, şu Adam hangisi şu Adam? Şu Adam şu var ya, şu yaktı bizi ya. Bildiğin yaktı yani. Çok stratejik bir cample direkt win aldı adam. Vallahi helal olsun. Tebrik ediyorum abi. Adama dedim ki çok stratejik bir şekilde camp yaparak 4 kill aldım dedim. 4 kill alabildin dedim. <laughs> Diyor ki önceki oyunda diyor adil oynadım diyor, kazandım diyor. 3 kill alamadım diyor. <laughs> Çıkışta T-bag yaptılar diyor. <laughs> İnanılmaz ya. Güzel. Yine kazanamayacaktı da şu işte Adam yaktı bize. Gel gel. Bakalım inşallah şimdi de karşımıza gelen katile bir önceki oyunda kapıda T-bag atmamışlardır artık. Kapıda T-bag atma bile gerekçe abi. İnternetimin hızı düşük. Camp. Efendim söyleyeyim. Mouse'umun şarjı bitti. Camp. Mouse'um klavyem kablolu, camp attım. Garip bu arada katilimiz o ne? Sabah annem yumurtayı rafadan yaptı. Camp atıyorum o yüzden. Garip gerekçeler gerçekten. Bu arada totemi var. Ruin'i hemen bulmamız lazım. Koşalım abi. Jeneratöre oturduktan sadece 10 saniye sonra ya. İnanılmaz abi. İnanılmaz yani gerçekten. Hop. Şu arkadan kurtarmaya çalışacağım ben onu. Bak adam mesela direkt kendini ikinci faza sokmaya çalıştı. Diğeri. Ne gerek vardı ki buna? Totemi sileyim, bekle geliyorum kankam. Şuradaki totemi sileyim. Bak direkt mahzen yedi mesela şu Elodie. Bak ikinci şimdi bir tekrar asıldığı zaman ölecek abi. İnanılmaz gerçekten. Ha, Elodie oyundan çıkmak istiyor herhalde direkt. Bak öldü şu an, gördünüz değil mi? Bak direkt bizi şu an kaç kişi bıraktı abi? Bizi şu an hop öldürdü yani. 2-3 kişi bıraktı bizi şimdi. Nasıl kazanacağız? Siz de arkadaşlar son zamanlarda solo oynayan arkadaşlar için, solo kurban oynayan arkadaşlar için gerçekten böyle zorluklarla karşılaşıyor musunuz? Yani bu tarz adamlar geliyor mu karşınıza? Yoksa bana özel mi geliyor bunlar? Bir yorumlara yazın bakayım.
Bana çünkü bu son zamanlarda çok denk gelmeye başladı. Yani son bir aydır falan. Her zaman geliyordu ama oyunun her zaman böyle sıkıntıları vardı ama şu son zamanlarda çok fazla gelmeye başladı arkadaşlar. Yani garip garip oyuncular. Hemen bir satmalar, bir şey. Yani gerçekten anlayamadığım şeyler oluyor şu an oyunda. Oğlum bu nasıl bu kadar hızlı geldi lan? Bu arada. Nasıl bu kadar hızlı yürüyebildi oradan öyle? Baksana sanki uçuyor gibi arkadaşlar. Öyle değil mi? Sanki uçuyor yani adeta. Brutalı da varmış, Allah kahretmesin. Karşıdan zıplasam. Oo, güzel de vuramadı. Vuramadı. Şu karşıdan zıplasam arkadaşlar. Sonra şuraya gelsem. Allah! Korkuttun beni. Korkuttun beni, korkuttun beni, korkuttun beni. Pencereden atlamadım baby. Pencereden geçebilir şu an. Geçmeyi tercih etmedi. Garip mind game'ler. Bu arada bilerek klik yapmadım. Yanlışlıkla elim çarptı. Ya da el alışkanlığı mı diyelim artık, ne diyelim. Adına her ne dersen. Gücünü açtı bana, benden gitti abi. Oha! Nasıl oraya gitti? Bir anda, bir dakika. Abi onda düşecek galiba ya bu arada. Onda dar alanda dönüyor aga adam. Ah ben de düştüm ya. Çok kötü oldu. Beni alacak güzel güzel beni. Hemen onu kurtarsın abi be. Hızlı bir şekilde. Bunlara nasıl döndü bir anda böyle? Anlayamadım ya. Aga adam gelene saplıyor, gidene saplıyor gerçekten. Emin ediyorum nasıl bir oyun oluyor şu an anlayamadım. Abi hala onu mu kurtarıyor? Bir dakika, adam ikinci faza girdi lan. Girdi mi? Girdi galiba. Hay Allah kahretmesin. Girmedi, girmedi, girmedi. Vallahi 0.01 saniyede mi diyorsun? Sen şaka yapıyorsun ya. 0.01 saniye arkadaşlar. Abartısı söylüyorum bak. Önümüze çıkabilir bu arada. Oradan çıkacak önümüze. Aynen öyle. Kaçın kaçın. Ulan beni istiyor yine galiba. Galiba beni istiyor yine arkadaşlar. Hop yakaladı bile beni. Oğlum bu çok hızlı gidiyormuş gibi ya. Bunda ne var ya? Bunda şey falan mı var acaba? Bu çok hızlı yani, böyle yürüme hızı fazla yani. Yemeğin oyuna var gibi geliyor ha karakter. O da düştü abi. GG. Yine bir tane şu Lenzi, şu adamın yüzünden. Yine herkesin oyunu bak hiç oldu, görüyor musun? Rahat kazanacağımız oyundu. Bir jeneratör kalmıştı. Çok temiz, çok rahat kazanacağımız oyunu yine kaybediyoruz abi. Gerçekten çok yoruyor ya. GG. Yapacak bir şey yok. Yine raporlayacağız ama hiçbir işe yaramayacak arkadaşlar raporumuz.
Üzdü. Oni de gerçekten çar ya. Çok çok kuvvetli. Çok güçlü abi. Hemen bunu raporlayalım. Hiçbir işimize yaramayacak ama yine de raporlayalım. Yani bakalım abi, yemeğini oyna da yok adamda ha. Ne kadar hızlı geliyor ya. Acayip hızlı. Devam edeceğiz arkadaşlar DVD videolarına. Gerçekten çok tuhaf oyuncularla karşılaşıyorum son zamanlarda. Bakalım neler olacak. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Desteğiniz için bir saniyenizi bir ayırarak videoyu beğenme tuşuna basabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz tabii ki. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.